Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün masa başından değil de sandalye üstünden bir ürün inceleyeceğiz. Çünkü ürünün kendisi üstünde oturduğum Ikea'nın bir ofis sandalyesi, ofis koltuğu, ne derseniz deyin artık. Ürünün isminin telaffuzu biraz zor. JÄRVFJÄLLET gibi bir şey, yazılışı var. Google Translate'ten biraz yardımcı yardım alayım dedim. Onda da şöyle bir şey çıktı İsveççe'de.
J Ä R V F J Ä L L E T.
Aynı kelimenin İngilizce telaffuzuysa JÄRVFJÄLLET tarzı bir ismi var ama biz ona Cafer diyebiliriz.
Jarvfjallet. Jarvfjallet.
JÄRVFJÄLLET denilen Ikea'nın bu ofis koltuğu, oyuncu koltuğu arayanlar ve ofis koltuğu arayanlar için ideal bir seçim olacaktır. Markus modeli var Ikea'nın, belki bilirsiniz, çok satılan, ofislerde de kullanılan, evlerde de kullanılan. Bunun bir küçük kardeşidir. Yani bu Markus'un bir abisidir. Markus'u geliştirerek Ikea tasarımcıları Markus'u geliştirerek bunu yapmışlar. Biraz daha oynar başlıklı özelliklere sahip, gördüğünüz gibi. Birazdan da detaylarını göstereceğim size. Bu ürünle alakalı şöyle bir şey var. Videonun yayınlandığı tarihte ve bundan bir ay ve iki ay öncesine kadar hala da devam ediyor şu anda baktığım kadarıyla. Bu ürünün temini zor. Ikea'nın online sitesine giriyorsunuz. Ürün stoklarda bulunamadı diyor. Bu nasıl bir ürün ki hemen bitiyor? Ikea madem gidiyor üret, değil mi? Böyle bir durum var. Ben bu koltuğu Ikea'ya yakın takip ettim. Ürün stoğa girsin diye hani mail adresinizi bırakıyorsunuz. Geri size bildirim geliyor. Maili görüyorum. Siteye giriyorum, stokta kalmadı diyor. Böyle bir durumdur. Buradan da Ikea'ya sesleniyorum. Ikea yetkililerini izliyorlarsa eğer. Gayet talebi olan bir ürün olduğu için biraz daha üretimlere, değil mi? Ağırlık verelim. Buradan da sevgiler, saygılar Ikea'ya. Ben bunu gittim. Ürün stoğa girdi, maili geldi ve en yakındaki Ikea'ya gittim. İki tane kalmıştı. Birini ben aldım. Birini de başka biri büyük ihtimalle bir yarım saat, bir saat içinde almıştır. Çünkü yok. Almak isteyen, incelemek isteyen de hani denk gelirse diye baktığımda yerli incelemelerde bu koltuğun incelemesinin olmadığını gördüm. Ve hani kafalarda soru işareti olan varsa hani almadan önce elimden geldiğince yardımcı olayım diye de bu videoyu sizlere çekiyorum. Öncelikle montajıyla başlayalım. Ikea'nın bütün ürünlerinde olduğu gibi bu ürünün de montajı gayet kolay. Yaklaşık on beş yirmi dakika gibi bir sürede bu ürünü bu hale kavuşturabiliyorsunuz bir kutu içinden. Aralara hani montaj kısmını çekmeye çalıştım. Baktım çok hani bir yandan yapıp bir yandan da çekemediğim için belli başlı görüntüler var. Onları aralara sıkıştırırım zaten konuşurken. Gayet pratik, basit bir yapım var. on beş yirmi dakikada yapabilirsiniz. Ben Markus'u da kullandım epey bir süre. Bunu da Kullan, kullandım. Yani bunu yaklaşık bir iki haftadır yaklaşık kullanıyorum. Gayet rahat. Markus'tan daha rahat çünkü artıları var. Fiyatı da tabii Markus'a göre bir tık daha yüksek. Hatta şu an baktığımda ben aldığımla bugün arasında üstüne bir yüz yüz elli lira zam gelmiş. Yani stokta bulunmayan ürüne bile zam yapmış IKEA. Bu da garip bir şeydir. Oyuncu koltuğu almak isteyen arkadaşlar var. Evet biliyorum. Yani ben oyuncu koltuğuna soğuğum. Yani bana çok soğuk geliyor oyuncu koltuğu. Yani oyun oynamadığım için olabilir <laughs> birincisi. İkincisi de böyle sanki böyle her yeri kaplı, rengarenk falan. Hani benim göz zevkime hitap etmiyor, öyle söyleyeyim. Tabii onlarda da benzer özellikler var. Hatta hani daha çok özelliği olan koltuklar var. Yani gönül ister ki Herman Miller koltuğunu alalım. Böyle hani değil mi? Daha böyle konforlu bir şekilde oturalım ama imkanlar, bütçeler dahilinde fiyat performans diyebileceğim çok da per fiyat düşük bir ürün değil gerçi. Şu an ben bin altı yüz elli civarına aldım kolçaklı versiyonunu. bin yedi yüz elli civarına satılıyordu bugün baktığımda ve stokta yok diyordu. İlla bir oyuncu koltuğu modelinde bir şey istemiyorsanız bunu inceleyebilirsiniz. Araştırma listenize ekleyebilirsiniz. Gayet hani artıları da var bazı durumlarda. Bazı eksileri de var. Ama şöyle bu ürünün artılarından direkt bahsedeyim. Birincisi, şurada da detaylarda da göstermişimdir zaten, bir kafa hizası var. Kafa hizasını kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Tabii boyunuzun uzunluğuna göre diyebiliriz. Bunun haricinde bel desteği var. Burada bel desteği çok pratik bir şekilde bel bölgenize hemen destek vermenizi sağlıyor. Ayrıca bu arkadaki gördüğünüz siyah kumaş da fileli bir kumaş. Fileli kumaş olması hava almasını ve sırtınızın terlememesini sağlıyor. Bütün gün koltukta vakit geçiren insanlar için güzel bir özellik. Çünkü fileli olması sırtınızın hava almasını ve ter yapmamasını sağlıyor. O yönden de güzel bir avantaj fileli koltuklar. Ayrıca detay görüntülerde de gösteririm. Hani eğer boyunuz büyük, uzunsa bu bel kısmıyla koltuk arasındaki arayı açabiliyorsunuz. Böyle hani hatta yatırırken daha avantajlı bir hale sokabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Oturma açıklığını açabiliyorsunuz. Bu da gayet avantajlı bir özellik. Özellikle e, biraz kiloluysanız ya da yatarken biraz daha pay istiyorsanız, böyle hani esnettiğinizde biraz daha payı olsun istiyorsanız gayet güzel bir özellik. Bu da bir artıdır bu koltuk için. Eksilerine gelirsek bence eksi olarak şu kolçaklar birer eksi. Bunu isterseniz alıyorsunuz, isterseniz almıyorsunuz. E, fakat bunu setin takımı bu. Yani bunu aldığınız zaman bu sert plastik. Sesi de duyuyorsunuz. Yakından da çektiysem göstermişimdir. Bu sert plastik, yani kötü mü? Çok kötü değil ama bunun üstü kaplı bir, hatta bu kumaştan yumuşak bir şekilde kaplı olsa daha iyi olabilirdi. Ama kolçaklar sürekli temas halinde olduğu için daha uzun olsun diye sert bir malzemeden yapmışlar. Deri kaplı olabilirdi belki. İkinci eksisi de şu: bu yük-, kolçakların yükseklik ayarı yok. Hani bazen gerekebiliyor bazı durumlarda, oturduğunuz masaya göre değişebiliyor. Yani masanın yüksekliğine denk getirip iyice içeri ittirmek isteyebilirsiniz masayı. Öyle durumlarda iyi oluyor ya da aşağı indirip Daha bir alt tarafa sokup masaya yine yaklaştırma ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Ama bunda o özellik yok. Şöyle bir artısı var. Dediğim gibi bunu isterseniz alıyorsunuz kolçakları. Piyasada başka buna uyumlu kolçaklar olduğu söyleniyor. Oyuncu koltuklarının kolçaklarından bahsediyorum. Onları ayrıca alıp buna monte ederseniz kolçak yüksekliğini de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz eğer böyle bir takıntınız varsa, ama benim için yeterlidir. Kimisi yorumlardan da gördüğüm kadarıyla şu kolçağın, şöyle göstereyim. Kolçak şöyle benim bir karışım falan ediyor işte. Bu kadar bir uzunluğu var, daha uzun olsaydı diyen var. Hani benim kolum boşluğa düşüyor falan. Böyle çok ince detay yapıyorsanız dediğim gibi kendi kolunuza göre, zevkinize göre bir kolçak almanızı öneririm. Ama normal günlük kullanım için bence yeterli bir kolçak. Yatırma açısı da tam açısını bilmiyorum ne kadar eğildiğini ama gayet şöyle açayım hatta göstereyim. Şunu da genişlettiğiniz zaman bu kadar bir açıklığa kavuşuyorsunuz. Yata, yatım açısına kavuşuyorsunuz. Bence gayet dinlenmek için hani mola verdiğinizde yeterli bir özelliktir. Ya da bilgisayar başında evde kullanıyorsanız dizi izlerken hani kaykılıp izleyeyim biraz dediğiniz zaman gayet güzel bir seyir keyfi ya da oturum keyfi veriyor diyebilirim. Mikrofon bu masa olmadığı için biraz uzakta duruyor. O yüzden belki sesimle alakalı biraz yankı yapıyor olabilir ya da az geliyor olabilir. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. IKEA ürünlerinden bunu hani bulamazsanız en yakın Markus modeli var. Markus modelinde eksileri bel desteği yok. Kafa oynaması sabitliği yok. Şu seviyede diyelim sabit duruyor. Herhangi de bir bel desteği oynatma alanı bulunmuyor. Onun haricinde kolla, kolçakları biraz daha geniştir. Fotoğraflardan da görürseniz anlarsınız aradaki farkı. Arada tam hatırlamıyorum ama üç yüz lira gibi bir fark vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da tabii sizin fiyat performans bütçenize göre karar vereceğiniz bir şey. Eğer bunu beğendiyseniz stoklarda bulursanız bence kaçırmayın. Gayet rahat kullanışlı bir ürün. Tavsiye ederim. Hani illaki bir oyuncu koltuğu ihtiyacınız yoksa. Bu koltuğun üç rengi var. Bir bu gri rengi var. Koyu gri rengi var. Bir değişik bir mavi tonu var. Soluk mavi ton gibi bir tonu var. Bir de açık beyaz krem rengi gibi bir rengi var. Bu üç renkten birini seçebiliyorsunuz. Benim bu ürün hakkında, ofis koltuğu hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.